Mutluyum bugün geldiğim için. Mutluyum huzur bulduğum için.
Ha. Nine. Nine nine. Oh.
Hayat katacaksın bize yeni evim, divan evim. Rahatım senle olduğum için.
Korkuyorum ya çıkmakta. Kapıda resim mi var?
Hayat bulmalıydı.
Sen bir şey mi yapıyordun? Ben kapat telefonu.
İster yat, ister dinlen divan ev. Senle yaşar divan ev. Senle
Git git. Ya zaten korkuyorum ya çıkmakta. Bu çocuk bu da. Çocuk çikine bak, ben onun yanına gideyim. Aa, saçım kim kesti? Bu kesti. Bu yaptı.
Dillerden düşmüyor çünkü herkes onu şipliyor.
Ya saat 4 ya. Sesini duyuyorum. Ne yapıyor abi? Freddy, bir dakika. Ya Freddy, Freddy. Sana diyor. Ne oldu? Ne senin? Ya sus sen, yüzüğü kapat. Ne oluyor burada? Siz şarkı mı dinliyorsunuz? Evet. Dinliyoruz. Ya siz senin ne ya? Ne yapma Freddy'yim ya. Adım zaten Freddy. Ne seni var ya. Çocuk ya, çocuk çocuk. Adını ikini anlamıyor. Ya sizi. Lan. Lan sizi. Ya saat 5 ya, saat 5. 6 olsun ya.
Ve kız kardeşi.
Aa, sen de kesin. Ben adım ne çıka. Ya birazcık ne oynak? Dur. Sen onu oynak. FNAF öp. Hadi oynayacak oynasak daha güzel oluyor.
Bebeğiniz büyüdükçe değişir.
Neden benim telefonumu alıyorsun bu? Al sana senin yaramaz işe. Ya çok acıdı.